Merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi eşimle birlikte yapmış olduğumuz melemenimiz hazırdır. Biz yaptık, çok beğendik. Yani şey, şu anda görünüş olarak çok süper görünüyor. Bakalım tadı da nasıl olacak? İnşallah iyi olur. Bence güzel oldu. Çünkü benim de ellerimdeydi ona. Yani sadece eşim yapmadı, ben de yaptım yani. Ben doğradım, ben hazırladım. Yıkaması falan hepsi benden. O yüzden beğenmenizi tavsiye ederim. Evet, bu şekilde umarım videomu beğen, beğendiyseniz beğeni tuşuna, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beklerim, desteklerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ha. Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni almış olduğum şu mutfak robotuyla bugün menemen yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Ben de ilk defa bunları doğrayarak menemen yapacağım. Umarım inşallah olur. Ve deneyelim. Ben soğanları biraz dörde böldüm. Şöyle biraz daha bölebiliriz. Bu videomuz arkadaşlar e, menemen yapmamız için değil, vlog da olabilir. Herhangi bir eğlence de olabilir. Sonuçta bir videomuz var yani. Sonuçta bir videomuz olacak. Evet, soğanlarımı attım. Biberlerimi de doğrayalım. Bu şekilde. Bakalım nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar videoma abone değilseniz abone olmayı, eğer aboneyseniz beğeni yapmayı, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız da orada bildirim tuşu var. Oraya da basmanızı önemli rica ediyorum. Yeni gelecek videolardan, bildirimlerden çabuk haber alırsınız diye. Şimdi deneyelim bakalım. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ters tutmuşum. Evet, başlatıyorum.
Biraz durduralım. Bunu böyle yapmak eşimin tavsiyesi. Sanırım yeterlidir. Bu kadar. Evet, bu şekilde. Havuç attık, biber attık, soğan attık. Domateslerimi elimde doğradım. Ve şimdi tavamızın altını yakalım. Yağımızı da ekleyelim. Göz kararı yağ ekleyebiliriz tavaya. Aa, aa. Adamım gelmiş işte. Menemenin ustası.
Baş aşçı.
Evet, seni bekler. Buyurun.
Çırağım bayağı çalışkanmış.
Ha?
Çırak bayağı çalışkanmış diyorum. Yapmış. Yapmış.
Sen beni ne zannediyorsun?
Bunu kabı getir.
Bunu mu?
Evet. Belki bu tür melemeni insanlar görmemiştir.
Tavadan kokular gelmeye başladı.
Domates olduğu için bu şekilde darbeli yapıyoruz. Buna darbeli derler. Yani on beş Temmuz gibi değil ha.
He.
Bunu da buraya karıştırıyoruz. Başka şeydeki malzememiz hepsini yaptın değil mi?
Yok. Tuz tuz. Diğerlerine gerek yok.
Tabii tuzu karıştırıyoruz.
Yeter mi bir tane?
Yeter. Fazla tuz.
Biz fazla tuzlu yemiyoruz.
Evet. Herkes tuzunu kendine göre ayarlayabilir tabii ki. Bizim atacağımız tuz miktarı bu. Omlet usulü menemen yapıyoruz. Buna biz şunu alalım. Sıcaklıktan İsteyen.
Heh, biraz su.
Hı. Kamerayı açıp kapatıyor musun sen?
Şu anda açık.
Hı. Görüldüğü gibi yani benim çırak kamerayı bir açıyor bir kapatıyor, oyunlar yapıyor. Ben dört buçuk saatten beri konuşuyorum. Hiçbirini çekmemiş.
Çekti çekti. Üç tane yumurta yeterli mi?
Ha, ha.
Bak.
Yeter.
Heh.
Yeter. Gördüğünüz gibi.
O da şöyle dursun. Alıyorum bunları.
Al, temizle.
Bunları alıyorum, temizleyeceğim artık.
Kaldır. Tavaya ilk döktüğümüz zaman bu cızıltı geldiyse doğru yoldasınız.
Çok önemli bir yer burası.
Ha, doğru yoldasınız.
Bunları ezilmiş mi? Havuç kalmış bakalım.
Evet, çırağın yaptığı işler bu kadar olur işte. Buyurun.
Şimdi ne yapalım yani, senin eline de su dökemiyoruz ki.
Yok. Öğrettiğimi yap, yeter.
He.
Elim, elimi ben yıkarım. Böyle yayıyoruz. Rendeden, yani rondodan, ne diyorlar buna? Af, hı, robot.
Robot. Mutfak robotuymuş.
Ha. Auf Deutsch, wir sagen als Mixer. Ama bu Türkiye'de bir türlü öğrenemedim ben bunların isimlerini. Öğreneceğim inşallah.
Sen neden videonun başında Almanca konuşmadın acaba?
Böyle e, pide pişiriyormuş gibi yayıyoruz. Ondan sonra Daha sonra üzerine yumurtayı getireceğiz. Bu Karadeniz bölgesinde herkes bilmez ama
Özellikle ha.
e, Komohti denilen Artvinli Laz arkadaşlarımız, o milletimiz, o temiz ve pak yürekli insanlarımız bu yiyeceği bu şekilde yaptıklarını ben de onlardan öğrendim. Bakalım ne çıkacak ortaya. Tabii biraz kısık ateş
Aç istersen altını.
de hızını, o yanma heveslisidir. Yağa karşı bir yanma hareketi. Şimdi böyle Laz pastası gibi fokurdamaya başladı.
Devam edebilirsin.
Gene bir kameranın kapanma açılma mağduru oldum. Tam on dokuz buçuk saniye boşa konuşmuşum. Şimdi ne diyeceğimi de baştan almam lazım.
Yoksa beş dakika mı fazla gitti? on dokuz buçuk saniye diyorsun da.
Bu şekilde fazla idiklemeden didiklemeden böyle kuymak gibi. Bizim orada tabii Karadeniz bölgesinde kuymak da yaparlar. Mısır unu, tereyağı, kaşar peyniri. Bu işte içinden tam ezilmemiş malzemeler çıkabilir.
Benim yapacağım iş o kadar olur.
O da tabii acemi çıraklar.
Bana yemek yapmasını öğretmedin ki, kendin yaptın hep. Daha yeni yeni işte öğreniyoruz. Yavaş yavaş.
Evet. Aslında Hasan Usta'nın mutfağı diye yapabiliriz. Evet.
Sana yeni kanal açalım mı?
Tabii yani e, YouTube, YouTube izleyicilerimiz ne der bu konuda?
Sen yemekleri yap, ben yürütürüm kanalı. Sen hiç merak etme.
Bizim belki konuşma tarzımızdan, tipimizden belki beğenen olur, beğenmeyen olur. Tarifimizden. Aslında güzel tarif ederim de anlamazsa anlamaz insanlar tabii ki.
Elimizden geldiği kadar ufak ufak şöyle alt üst yapmaya çalışıyoruz. İçindeki malzeme eşit miktarda pişmesi için ve içindeki olan alabalıklar, yani çırağın biraz iri bıraktığı, hatta rende, yani ne, nedir onun ismi?
Hep işin, gücün benimle uğraşmak. Başka hiçbir şey değil.
Miksa.
Robot, mikser.
Ha, ha, robot, ha, robot miksa. Onda yapıldığı halde yani.
Daha Türkçesini beceremiyorum.
Bunu e, bakın görüyorsunuz, harika bir karışım oldu. Ve bu şekilde bizim oralarda bu şekilde bunu yaparlar. Sefer tasları derler, ona koyarlar. Yaylalarda, tarlalarda, bahçelerde çalışmaya gidildiği zaman bunu bu şekilde yanlarına katık olarak alırlarmış. Şimdi gerçi getir diye bir firma çıkmış. Yaylaya bile servis yapıyormuş. Artık bizim kadınlarımız, annelerimiz, her kimse orada çalışanlarımız artık ben falan fındık bahçesindeyim, oraya iki tepsi artık ne söylüyorsa getirden onu öyle yapıyormuşlar. Ona da ayrı bir komedi skeç planlıyorum. Onu da izlerseniz tabii memnun oluruz. Başfigüran Sultan solumda duruyor.
O yumurtaları kıracak mısın?
Kır.
Yoksa çırpıp mı?
Çırp. Aa, bu kendi içine kır.
Kendi içine kıracağım da.
Kaş, çatalla çırp.
Elle çırpmayayım mı?
Yok, çatalla. Çatalın üçlü şeyi var mı? Dörtlü.
Dört tane diş.
Evet. Tek dişi kalmış canavar medeniyet dediğin. Mehmet Akif Ersoy öyle söylüyor ya. Onu da buradan rahmetle analım. Üstad, milli şairimiz.
Bunda soğan da var değil mi?
Var.
He.
Gözlerin mi yandı?
Yok. Soğanlı yumurta.
Ama bir gün soğanlı yumurta yapacağız zaten.
He. O başka bir olay da özellikle soğanlı yumurtayı
Bol soğanlı. Hep Lazlara gitmeyelim.
he.
Biraz da bizim o taraflara doğru gidelim.
Büyük komutanlarımızdan da çok sevenler varmış. Soğanlı yumurtayı özellikle. Abdülhamit Han severmiş sultanımız. Mustafa Kemal Atatürk severmiş. Yediği yiyeceklerden özellikle seçtiği sorulduğu zaman mesela bir bölgeye geziye gidip veya kontrole gittiğinde sorulduğunda hem hızlı hem çabuk hem her evde bulunan malzemeleri seçermiş.
Bu hazır oldu.
Diğer isteklerini seçmezmiş ki köylüler paşasının karşısında mahcup olmasın. İnce düşünce tabii. Herkeste olmaz. Kalite meselesi bu.
Birazcık durdurabilir miyim?
Aynı ben. Aynı ben.
Çok vakit oldu.
Olsun mu?
on altı dakika oldu. <laughs>
Olsun. Bakan bakar da bakmayan bakmaz, Allah Allah.
İyi.
Adamlar film çeviriyor. İki buçuk saat oturup bakıyor. Daha buna on altı dakika bakamayacak mı yani? Git, gitsin kendini ırmaktan atsın.
Ne bileyim. Of. Nereden atsın?
Irmağa atsın. Bizim orada ırmak derler.
Hangi? Burada Boğaz Köprüsü var.
Kızılırmak.
Burada Boğaz Köprüsü var.
Tekrar altını açmamız gerekecek. Maalesef. Suyunu biraz daha alsın diye. Çünkü blenderdan yani mikserden yaptığımız için, gerçi süzgece koyup suyunu da süzebilirsiniz. O zaman biraz vitamini eksilir. Vitamin konusundan, protein konusundan eksiltebilirsiniz. O yüzden ben böyle yapıyorum ama arzu eden bunları blenderdan geçirdikten sonra ince süzgeçler var. Oradan koyup süzebilirsiniz. Suyunu, bundan çıkan suyu pilava veya yoğurtlu çorbaya da kullanabilirsiniz. Güzel, lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Suyunu bayağı çekti. Şimdi sırada
Yumurtalar var.
yumurtamız var.
Çırptım ben onları.
Hı.
Halen daha suyu
Şeker koy yumurtalarını da kırdıktan sonra çocuğum.
biraz daha çeksin.
Videoyu durdurayım biraz.
Yumurtayı üzerine boca ediyoruz. Eski Türkçeyle öyle derler. Yani döküyoruz.
Her yer yumurta oldu, ver.
İlk yumurtayı döktüğümüz anda şu şekli alıyor, yumuşak. Daha sonra biraz katılaştırıyoruz. Herkes kendi ağız lezzeti kadar katılaştırırsa tabii ki daha hoş olur. Mesela kimisi biraz sulu sever, kimisi yumurtayı tam böyle katı sever. Tam kızartır, çıtır çıtır yapar. Tabii yakmamak şartıyla.
Gözlerim yandı.
Ama tabii ki ekmeği banıp da şöyle alması için biraz sulu kalsa
Böyle daha lezzetli zaten.
biz öyle daha lezzetli olduğuna denenmiştir, ispat edilmiştir, tescillenmiştir ayrıyetten. O yüzden bizim oralarda öyle yaparlar. Ki hem kaba dökmesi ve kaptan tekrar alınması biraz sert olsa, misal oraya gidip gelene kadar tam kaynar olmuyor ama yine hafiften sıcak kalıyor, hafif soğuyor. Oradan alınması da zor olduğundan dolayı böyle ondan sonracığıma friş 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 sulu yani taze noch bisschen ondan sonracığıma aha, yeter.
Sanırım oldu.
Sanırsın değil oldu. Buyurun. Afiyet olsun.
Gidiyor gördünüz. Evet, buyurun. Afiyet olsun.